You're fast.
Okay, friends, come. Can you come here? Take
Dikmek, dikmek.
Şu şeyi kurtarıyor. Eller açık bakayım. Gibi gibi.
Con la crema da barba la menta, con un vestito
Exactly.
Racche, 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 racche,
What's your name?
Tak to naučíme, państwo robić.
Co Andzie teraz? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
İlki geçen Ağustos ayında Polonya'da gerçekleştirilen Green Power, Yeşil Güç projesinin ikinci ayağını Türkiye'de gerçekleştiriyoruz. Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı tarafından finanse edilen bu projede 6 ülkeden toplam 38 katılımcımız var. İtalya, Hırvatistan, Polonya, Slovakya, Portekiz ve Türkiye'den katılımcılarımız var. Bugün buraya ağaç dikimi için geldik. Bize burada eşlik eden Lise öğrencilerimiz var. Kumluca Anadolu Lisesi Çevre Kulübü öğrencileri de burada bugün bizimle beraberler.
Ne kadar süreyle burada kalacaksınız?
Bir haftalık bir program bu. Olimpos'tayız. Çevreyle ilgili aktiviteler yapıyoruz. Çöp toplama eylemleri. Bununla ilgili workshoplar yaptık.
My name is Elena. I come from Italy, from Torino, and we are here with a big group from all over Europe. We are like 38 participants totally, and yeah, we are staying in Olympos, and we are making some green activities about environment, like the activity we are doing now.
İtalya'dan katılıyor, Torino'dan. Burada büyük bir grup olduğumuzu, 38 kişi hep beraber aktiviteler yaptığımızı, yeşil aktiviteler yaptığımızı söylüyor. Olimpos'ta ikamet ediyoruz. Bir haftalık, bir hafta boyunca Olimpos'ta kalacağız.
Hı hı. Peki bu proje bunlar için ne demek?
What does this project mean you?
It's very important to be here for us because it's a great moment for knowing situation, environment situation of other countries like Turkey, and we can talk about all our experience in our countries as well.
Burada bulunmak gerçekten benim için önemli. Buradaki çevre sorunlarıyla ilgileniyoruz ve kendi ülkemizdeki çevre sorunlarıyla ilgili de konuşuyoruz. Ayrıca onlara ülkemizdeki çevresel aktivitelerle ilgili öneriler, tavsiyelerde bulunuyoruz. Bilgi alışverişi yapıyoruz.
Thank